Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men azlamu mimmen mena'a mesacidallah en yuzkere fîhâ ismuhu ve sa'a fî harâbiha. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ehabbul bilad ilallah mesaciduha. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, huzur ve güven duyduğumuz, rahmet ve bereketin kaynağı olan camilerimiz ve mescitlerimiz, Yüce Rabbimize kulluğumuzu arz ettiğimiz, hidayet rehber olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i, Efendimizin güzel ahlakını öğrendiğimiz ilim yuvaları, insanlığı tevhide, kurtuluşa, hayra ve iyiliğe çağıran hakikat mekanları camilerimiz ve mescitlerimiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, şehirlerde Allah'ın en çok sevdiği me- mekanlar camilerdir buyurur. Camiler sadece ibadet etmek için bir araya geldiğimiz yerler değildir. Camiler kadın, erkek, genç, yaşlı herkesin ilim ve irfanda buluştuğu, adalet ve merhametle şahsiyetini inşa ettiği müstesna yerlerdir. Ecdadımız camilerin bu eşsiz ruhundan ilham alarak cami merkezli medeniyetler oluşturmuş. Bu medeniyetin yetiştirdiği insanın özünde Kur'an ve sünnete bağlılık vardır. Vefalı bir eş, hayırlı bir evlat, şefkatli bir anne baba, güvenilir bir komşu olmak vardır.
Cami merkezli medeniyetin yetiştirdiği insanın özünde helalinden kazanmak vardır. Kimseyi aldatmamak vardır. Doğru tüccar ve iş insanı olmak vardır. Ahilik geleneğimizde yer aldığı gibi esnaf ve zanaatkarların arasında dayanışma, işinde dürüst ve ahlaklı olma gibi değerleri yine bize emanet eden, bize kazandıran bu cami merkezli medeniyetin bizlere hediyesidir. Kıymetli kardeşlerim, medeniyetimizin temeli şehirlerimizin kalbi olan cami ve mescitlerimiz, onlara sahip çıkmak, imar ve inşa etmek aynı zamanda Müslüman olmamızın bir gereğidir. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyurur ki, Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ve onların harap olmasına çalışanlardan daha zalim kim vardır buyurur. Maalesef bugün Gazze'de olduğu gibi şehirleri işgal eden zalimlerin hedeflerinden birisi de camileri ve mescitleri yıkmak olmuştur. Tarihçiler anlatır ki insanlık tarihi boyunca savaşın bile bir ahlakı vardı diyorlar. Savaşlarda yaşlılar, kadınlar, çocuklar, hastaneler, mabetler savaşın dışında tutulmuştur. Günümüz kafirleri ve zalimleri girdikleri yerde ne mabet bıraktılar ne hastane bıraktılar. Ne yaşlı ne kadın ne çocuk dinlemediler. Kafirler yeryüzünü harap ederken Allah iman etmiş müminlere, salihlere de yeryüzünü imar ve inşa edin buyuruyor. Zalimler mabet yıkarsa biz Müslümanlar da gücümüz yettiği ölçüde de cami ve mescitleri imar ve inşa ederiz. Bildiğiniz gibi her yıl bir yedi Ekim tarihler arası camiler ve din görevlileri haftası olarak kutlanmakta.
Din görevlilerimiz, camilerimiz ve mescitlerimiz şahsiyetimizin inşasında, kimliğimizin korunmasında, birlik ve beraberliğimizin oluşmasında müstesna yerleri olan kişilerdir. Onlar ömürlerini din hizmetine vakfetmiş gönül erleridir. Bu vesileyle geçmişten günümüze bu hizmete talip olmuş ve hayatları sona erdiğinde de ebediyete göçmüş din adamlarımıza, vaizlerimize, müftülerimize, hocalarımıza ve onları can kulağıyla dinleyen, camileri dolduran cemaatimize Rabbim rahmet eylesin. Camilerimizin imar ve inşaında hayır sahibi olmuş, maddi manevi katkılar sağlamış ve ebediyete göçmüş hayır sahiplerine de Rabbim rahmet eylesin. O halde aziz kardeşlerim, bu hafta münasebetiyle bir kez daha düşünelim ki, bin bir emekle inşa ettiğimiz camilerimizi cemaatsiz bırakmayalım. Cuma ve bayram namazlarında oluşturduğumuz coşkuyu eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla vakit namazlarına taşıma gayreti içerisinde olalım. Unutmayalım ki tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de Müslümanlığımızı, imanımızı, güzel ahlakımızı korumanın merkezi camiler olacaktır. Rabbim bizleri cami sevgisinden, cemaat muhabbetinden mahrum eylemesin. Camilerde omuz omuza, gönül gönüle Rabbimize kulluğun zevkine varmayı, bu hazzı ta ki ömrümüzün sonuna kadar taşımayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.